şarjı kalmış. O dansı yapınca robotun tüm pilini bitirdin. Çalkala hop taba. Yüzde beş. Potit. Prototip. Proporit. Frot. Bunu nasıl yaparsın? Bu makine daha prototip aşamasında. Pro. Dışarı. Oh! <laughs> <laughs> prototip. Kötü birden anlaşalım. Kırma beni. Yeter artık. Dışarı. Şunu alıyorum helale. küçük bir fareye göre tekmen kuvvetliymiş ben fare değilim mirket <laughs>